Elimizde mükemmel bir senaryo var. Şimdi senaryoyu sana anlatacağım ve özellikle senin rol almanı istiyoruz. Senaryo şöyle. iki bin on dokuz yılında senin aşık olduğun kızın kardeşi kaybolur. Bu çocuk kendini otuz üç yıl öncesinde, yani bin dokuz yüz seksen altı yılında bulur. Mantıklı. Zaman yolculuğu mu konusu? Gibi. Bu çocuk bu zamanda kalır ve asla geri dönemez. Hmm, paradoks var gibi. Gibi. Peki bu çocuk bu zamanda kaldıktan sonra ne olur? İşte burada Nietzsche'nin otuz üç yıl döngüsü devreye girer. Ve Albert Einstein, Schopenhauer'dan kimi zaman alıntılar yapacağız. Oldukça heyecanlıyım. Hmm, felsefe diyorsun, benim de hoşuma gitti. Evet, bu çocuk geçmişte kalır ve asla zamanımıza dönemez. Geçmiş zamanda kalıp büyür ve bu çocuk senin annenle evlenir. Be, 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 bir dakika. Annemin kardeşi benim teyzem şey aman. Bu, bu zamanda sevdiğim kızın kardeşi kaybolur geçmişte. Benim anneme aşık oluyor. Babam oluyor. Ben de onun ablasına aşığım. Anam! Yani bu dizide bildiğim ben halama aşık oluyorum. Bu kadar olayda buna mı kilitlendin? Yok, ben oynayamam. Nietzsche işleyeceğiz. Sapıklık bu. Felsefe bu. Topluma mı çiğneteceğiniz beni? Edepsiz. Bu, bu felsefe bize bir döngü lazım. Sana anlatamıyorum herhalde hiçbir şey. O zaman felsefe eşittir sapıklık.